Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle birlikte FRRE Fire'de bir oda V S'miz var. Orada bu çalışması akşam oldu. Evet, silah. Yani teke tek V S olacak galiba bizimki. Kenan ya şu kitini versene, kitini. Tek tek V S M iki ve V S M yani video dışında. Ha, iki vs iki arkadaşlar. Anladım. Ne diyor? Anlam. Ne ya da bu round iki vs iki olsun. Öteki roundda tek tek değilse ne bileyim video dışında öyle konuşmuştuk arkadaşlarımla. Şu Orus geliyor. Orus gitti. Şimdi şimdi öldürmeyelim ki arkadaşı gelsin kaldırsın tabii. Nasıl bir sadakat. O güzel, Brand'ı Brand'ı yendik. Bakayım şunu. Bir de abi de bir ay yaksın ya. Yeleği alamadık. Alabilirdim de yani iki seviye yelek istemiyorum arkadaşlar. Koy para biriksin. Öteki roundda üç seviye alırım. Yalnız onlar da ben burada şöyle bir oturayım. Onlar koşarken. Evet, gördüm. Allah Allah lan. Ya elim oyun donuyor arkadaşlar. Oyun çok bağa giriyor ve bu round'un da galibi biziz. Şu Desert Lage. E P alalım. Ya maalesef bende de alkışkırt bende de var. Şu selfie ifadesi bende de var tabii. Bu tarafa.
Ya, bu buradan çıktı vurdu. Demek ki her boş alanı atlamamak lazımmış. Neymiş? Boş alanı atlamamak lazımmış. Evet, geldim arkadaşlar. Allah, hemen hemen şuradan. Tamir kiti, tamir kiti, tamir kiti. Şu duman. Evet, güzel. Yalnız parayı sıfırlamamalıydık. Ben biraz dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Çünkü ben de buradan böyle boş alana atlamayayım derken önüme çıkabilir. Bakalım sana. Evet, güzel. İntikamımı Allah! İntikamımı alamadı. beş dört sıfır. Şöyle biraz tamir kiti de alacağım ben. Bir tamir kiti yeter bence. Evet, iki yüz para da artık fazladan kaldı. yirmi üç tane kardinalımız var da arkadaşımızı da biraz dağıtacağım tabii. Allah. Ben şimdi ben bu ikisiyle. Lan. Biri gitti.
Fazladan gardiyan harcar gibisine gibime geldi. Hemen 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 hemen. Hemen. Şöyle açıkta durmayalım.
Oyunu özümüz verək. Yəni uduz.
Ya. Evet. Bana yenil dedi, ben de yenildim arkadaşlar. dört versus bir. Tabii ki Azeri arkadaşlarımla oynuyorum arkadaşlar ben. Çünkü ben Free Fire'da Rus serverindeyim. Al püh ya. Yeleğe kardiyanı verdim, silah almayı unuttum. Mecbur bu oyun ben. Mecburum atmış. Ya tüh, hiç onu da alamadık. Silahsız kaldım arkadaşlar ya. Bu roundda iki round onlara vermiş olacağız mecbur. Yani bende silah silah yok arkadaşlar. Ben yumrukla girişeceğim. Lan ya bu da teklendim ya. Arka Kabata bende silah yoktu arkadaşlar. O yüzden silah almayı unuttum. Gittim. Yeleğe yeleğimi de kırdılar zaten. Bakalım bu round, bu roundu galiba bu roundu bir yenerse arkadaşlar. O güzel. Onda M P kırk kış diyarı var. Bende M P kırk deseni yok arkadaşlar. M on dört, M dört A bir. İkisi de aynı desen, aynı hasar iki, menzil bir alanlarından. Güzel. Tebrik ediyorum Kenan arkadaşımızı. Yani ben silah almayı unuttum arkadaşlar tabii ki de. Gittim yeleğe meleğe verdim. Evet arkadaşlar, bugünkü V C'miz buraya kadardı. Daha fazla böyle Free Fire V C'ler istiyorsanız beş bir yani yendik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.